Sevgili dostlar, merhabalar. Evet, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle can sıkıntısından kurtulmanın yollarından bahsedeceğim. Şimdi hocam bu can sıkıntısı meselesi nereden çıktı demeyin. Can sıkıntısı neredeyse insanlık medeniyetinin temel taşlarından bir tanesidir. İnsan dediğimiz varlık yaptığı birçok şeyi canı sıkıldığı için yapmıştır. Veyahut da can sıkıntısından kurtulmak için yapmıştır. Mesela hayvanların can sıkıntısı diye bir derdi yoktur. Mesela ben hiç canı sıkılan bir tavuk görmedim. Ya da canı sıkılan bir inek hiç görmedim. Fakat tabii bazı hayvanlar böyle canları sıkılıyormuş gibi gözükürler. İşte benim kedinin canı çok sıkıldı. Ulan benim köpek canı çok sıkıldı falan bazen duyuyorum. Şunu söyleyeyim, bunlar genelde evcil hayvanların sahiplerinin kendi duygularını o hayvana yüklemelerinden kaynaklanır. Örneğin sen çok sevinçliysen köpeğin de sana böyle bakıyorsa dersin ki bak nasıl anladı bizim kuçu kuçu. Bak o da benim gibi sevindi falan dersin yani. Ha bilemem, benim kendim çok evcil hayvanım olmadı. Belki gerçekten de canları falan sıkılıyordur ama bilim diyor ki ya bu hayvanların çok fazla böyle bizim gibi bir can sıkıntısı problemi yok. Yani bir tavuk için hayat basit yani. Yemi ye, bekle, yemi ye, çiftleş, yumurtla. Hani böyle basit bir hayat var yani. Tamam. Şimdi can sıkıntısı meselesi niye oluyor? Dostum şimdi biz insanlar algıladığımız şeylerle duygusal durumlara giriyoruz. Yani seviniyoruz, üzülüyoruz, öfkeleniyoruz. Örneğin araba sürüyorsun, adam geliyor önüne makas yapıyor, öfkeleniyorsun. Yani çok güzel bir kız görüyorsun, sadece bakarmış gibi yapıyor, bir heyecanlanıyorsun. Çok yakışıklı bir adam görüyorsun, sana merhabalar, çakmağınızı rica edebilir miyim diyor. Böyle bir içinde bir şeyler hopluyor. Dikkat edersen bunların hepsi dışarıdaki olaylara karşı bizim verdiğimiz tepkiler. Şimdi insanlarda şöyle bir şey var. Bir şeyi ilk defa gördüğün zaman onun sende verdiği duygusal tepki üst seviyede oluyor. Örneğin hayatında ilk defa dondurma yiyen birisini düşün. Onun vereceği tepkiyle her akşam bir tane dondurma yiyen birisinin dondurmaya vereceği tepki farklıdır. İlk defa görmüşsündür. Kendi hayatını hatırla. Mesela ilk defa uçağa bindiğini, ilk defa araba sürdüğünü trafikte, ilk defa mesela bugünkü eşinle İlk defa çıktığın, gittiğin kafeyi ya da örneğin ilk defa senin eşinin seni öpmesini. Bak bunlar sende yüksek duygular oluşturur. Çünkü beyinde bir karşılığı olmadığı için duygu direktman seni etkiler. Fakat insanda şöyle bir durum da vardır. Bir şeyi çok sık yaptığımız zaman ona alışırız, ona kanıksarız, alışırız yani ona. Örneğin çok sevdiğim bir yemek diyelim. Diyelim ki tas kebabı. Yedin, Allah dersin işte bir yıldır tas kebabı yemiyordum, çok güzel. Ama ben sana o tas kebabını ne kadar iyi yapılırsa yapılsın, her akşam önüne koyarsam bir yerden sonra dersin ki breh lan bugün de mi tas kebabı geldi arkadaş, bugün de pırasa yiyelim dersin yani. Beyin böyle çalışıyor. Şimdi sıkıntı şuradan geliyor dostum. Bizim hayatlarımız rutinler üzerine kurulu. Yani evde mesela işte kalktık, dişimizi fırçaladık, kahvaltımızı yaptık, okula gittik, işe gittik. Okuldakiler, işteki durumlar bir rutin arkadaşım. Yani ilk defa yaptığın zaman belki sende bir şey oluşturuyor ama üst üste her gün yaptığın zaman can sıkılmaya başlıyor. Şöyle bir durum da var. Çok canın sıkılıyorsa bu iyi bir şey aslında. Çünkü zeki olduğunu gösterir. Yani zeka seviyesi arttıkça heyecanlanmak için daha yüksek seviyede algılara ihtiyacın oluşur. Mesela zeka seviyesi düştükçe o insana can sıkıntısı pek olmaz. Örneğin mesela bakarsın adam mesela bir sandalyeye oturuyor kahvenin önünde. Saatlerce bir ağaca bakarak zaman geçirebiliyor. Ama mesela seni oturt 5 dakikada kafayı yiyorsun lan ne oluyor burada diyorsun yani. Çünkü beyninin daha fazla algıya, daha fazla veriye ihtiyacı var duygusal duruma girmek için. Zeki insanlarda heyecanlanmaları daha zor olduğu için birçok konuda daha fazla algıya ihtiyaçları olduğu için beyinlerinin, zihinlerinin belli bir duygusal duruma girmesi için daha çok veriye ihtiyaç duydukları için çabuk sıkılabiliyorlar. Yani canın çabuk sıkılıyorsa zeki olmanlar olabilir. Örneğin ben şimdi hani ayıptır söylemesi, abi hayatım sıkılmakla geçti. Yani okulda sıkıldım. Yani dersler anlatıyor hoca bir şey. İyi de yani ben ilkokulda Osmanlı tarihi okuyordum. Yani hoca anlatıyor işte Ali gel Veli git. Beynim sosyal ağırlıklı. İşte tarihtir, edebiyattır, getir sana saatlerce dinleyeyim. Ama işte matematiktir, fendir almıyor. Beni yıllarca matematik fen öğretmeye çalıştılar. Olmuyor arkadaşım, işte bu yanlış bir eğitim sistemi. Neye senin beynin, neye zihnin ağırlıklı olarak yetenekliyse onun üzerine gitmek gerek. Şimdi çocuk mesela ressam olacak, acayip resim çiziyor. Sen buna gidiyorsun işte git diyorsun edebiyat öğren. Ya adam ressam olacak yani kardeşim. İşte bu başka video konusu. Şimdi rutin işler sıkılıyorsun. İşte onu işte iş yaşamın başlıyor. Aynı işler. Bak dostum, Hangi işi yaparsan yap, yani şu da bir kaçış değildir. Yani şu anki işimden çok sıkılıyorum. Ya da şu okulda okusam işte ne kadar aslında mutlu olurdum. Böyle deme. Neden? Her ne olursa olsun bir yerden sonra bu rutine bindiği zaman canın sıkılacak. Diyelim ki mesela psikologsun, psikolog oldun diyelim. Dersin ki şimdi ne kadar zevkli bir meslek. Her gün farklı insanlar geliyor, onları dinliyorsun. İyi de bak düşün yani psikologsun, her gün aynı cins hastalar geliyor ve sen her hastaya aynı şeyi söylemek zorunda kalıyorsun. Ya da mesela müzisyensin, değil mi? Çok iyi müzisyensin. Abi böyle müthiş şey çalıyorsun, böyle piyano çalıyorsun, gitar çalıyorsun. Ama bu mesleğin olsa her akşam gitsen bir gece kulübünde, barda aynı şarkıları çalmak zorunda kalsan sıkılırsın abi. Yani bugün senin gördüğün bütün o ünlü şarkıcılar sor sıkılıyor. Niye? Abi diyor hep aynı şeyi istiyor seyirci diyor. Ben diyor mesela şunu çalmak istiyorum diyor. Yok diyor illa sen bunu çal diyorlar. Bunu söyle diyorlar. Aynı şarkıyı söyle, aynı şarkıyı söyle, sıkılıyorsun. Ya bak Cem Yılmaz'ı bile düşün. Adam stand-up show yapıyor mesela diyelim 30 tane. Abi her akşam adam iki akşamda bir aynı esprileri yapıyor. O esprileri de ilk defa yapıyormuş gibi gözükmek zorunda ve aynı tepki alıyor. Yani zor işler bunlar. O yüzden hani profesyonel müzisyenlik, profesyonel gösteri, bir takım profesyonel işler, o işleri sürekli yapıyor bile olsan sanki ilk defa yapıyormuş gibi o hissi verebilmen lazım insanlara. O yüzden dostum bu can sıkıntısı meselesinin çok bir çözümü yok. Yani sıkılacaksın abi. Ama şöyle bir püf noktası var. Can sıkıntısının sende oluşturduğu enerjiyi yönlendirebilirsin. Şimdi bak burada işte çok önemli kısım burası. İşte kurtulacağın kısım burası. Şimdi dostum <clears throat> can sıkıntısını, suyumuzu içelim. Can sıkıntısını giderebilmek için sektör oluşmuş durumda. Örneğin dizi film sektörü değil mi? Oturuyorsun mesela 3 bölüm 4 bölüm Netflix'ten dizi izliyorsun ya da indiriyorsun bilgisayara bir sezon dizi izliyorsun. O dizi canı sıkılan insanlar izlesin de para kazanmaya yapılmış bir şey. İşte bilgisayar oyunları, telefon oyunları, filmler, bunlar hep can sıkıntısı gidermek için yapılan şeyler. Hatta romanlar da buna katabiliriz, kitapları da katabiliriz. İşte efendim sosyal medya, işte videolar, işte YouTube mesela. Bunların her birisi esasında canı sıkılan milyonlarca insan önüne sürekli beyinlerinde bir şeyler, önüne yeni bir şeyler koyalım da adamların canı sıkıntısı geçsin, canları sıkılmasın diye de bizi izlesinler, bizi dinlesinler. Biz de oradan Indira Gandhi yapalım, parayı kazanalım meselesi. Şimdi dostum bu ya böyle bir şey. Sektörler var bunun üzerine. Peki hocam biz ne yapacağız? Yani benim hayatım sıkılmakla mı geçecek? Şimdi canım sıkıldığı zaman dizi izliyorum, film izliyorum. O da bana bir fayda vermiyor. Bir yerden sonra ondan da sıkılıyorum yani. Ne yapacağım ben hocam? Dostum şimdi sana çokomelli kısmı veriyorum. Can sıkıntısını Avantajına nasıl kullanırsın ? Bak sana püf noktasını veriyorum. Vaziyet al, iyi dinle. 1. Canın sıkıldığı zaman rutin zaten can sıkıntısını gidermek için önüne konmuş şeylere yönelme. Çünkü bunlar genel olarak zararlı şeylerdir. Mesela canın sıkıldığında yemek yiyorsan obez olacaksın abi. Canın sıkıldığında işte bir şey içiyorsan alkolik olursun abi. Canın sıkıldığı zaman efendim işte ilişkiler peşinde koşuyorsan bir yerden sonra çok problem çıkar abi. Canın sıkıldığı zaman oturup dizi izliyorsan bir sezon abi yetmez. Bir yerden sonra iki sezon dizi izlemeye başlarsın ve o günün, iki günün, üç günün boşa gider yani. O yüzden canın sıkıldığı zaman hem can sıkıntını giderecek hem de seni geliştirecek faaliyetler bul kendine. Örneğin bak mesela benim diyelim otobüste gidiyorum. Ben metroda gidiyorum. Ben araba kullanamıyorum abi. Şu anda araba kullanamayan bir adamım. Metro ile gidiyorum işime. <clears throat> Otobüsle gidiyorum. Ve bu sıkıcı bir dönem. Yani en aşağı bir yarım saatim, bir saatimi genelde günde yolda geçiriyorum yani. Şimdi burada şunu yapabilirim. Bir, şimdi böyle bakabilirim etrafıma. Boş iş. Açıp müzik dinleyebilirim. Boş iş. Ne yapıyorum abi ? Şunu yapıyorum. Bir, kitap okuyorum mesela. Telefonumda kitaplar var. Çantamda kitap var. Şöyle düşün. 20 dakika işe gidiyorum. 20 dakika işten geliyorum. 40 dakika. Günde 40 dakika kitap okumaya bir kere bir çantaya atıyorum abi. Bak o sıkıldığım durum bana avantaja dönüşüyor. Sen de koy çantana bir kitap. İndir telefonuna kitaplar. Böyle sıkıldığın durumlarda bir yerde mi bekliyorsun? Yolda mı gidiyorsun? Bir yerde canı mı sıkıldı? Bir şey mi bulamadın ? Aç kitabı oku abi. Bir, kitap. İki, mesela YouTube'dan ya da işte ne bileyim işte onu bir bilmiyorum isim unuttum şimdi. Yani sesli olarak bir şeyler dinle mesela. Seni geliştirecek bir takım şeyler dinle. Bu her şey olabilir. Yani güzel sohbetler olur. Aç benim videolarımı dinle. Başka insanları dinle. Yani o mesela aralarda gene sıkıldığın zamanlar sana bir şey katacak bir şeyler dinle. 3. Abi sıkıldın işte evde oturuyorsun yapacak bir şey yok. Elle aldın eline televizyonun kumandasını. Açtın Netflix'i, açtın bir şeyi. Ulan dedin işte ne güzel bak. Bak onu yapmak yerine şunu yap. Bir saat dizi mi izleyeceksin ? Bir saat film mi izleyeceksin ? 2 saat. Abi 2 saat spor yap ya. Bak 2 saat spor yap. Abi ne kadar güzel. Sen günde 2 saat spor yapsan acayip fit bir insan olursun yani. Tamam. Veyahut da spor yapacak imkanın yok mu mesela? Diyelim bir yerde bekliyorsun. Yani sıkıldın. Abi o anda mesela kendi hareketler yap mesela. Otur kalk, çök kalk, şöyle yap. Yani hareket et. Ne oldu? O sıkılacağın dönemi, bekleyeceğin zamanı güzel geçirirsin yani. Bak bugün mesela ben Bankamatikte mesela bekliyorsun. Önünde yaşlı bir dayı şey oynuyor. Para yatırmaya çalışıyor. Şimdi yaşlı dayı ve para yatırma ve bankamatiği gördün mü abi 10 dakika kafadan gitti. Şimdi böyle yani. Sen şimdi burada öfleyip püfleyebilirsin. Öf dayıya bak geldi gene önüme. Ay işimde vardı. Abi de ki mesela çok iyi. Hemen çıkar cebinden kitabını. Hemen çıkar telefonunu. Bir şey oku. Bir şey yaz. Ya da öz bir söz paylaş. Bir şey yap yani. O anını güzel geçir. Hiçbir imkanın yoksa mesela, tamam bak hiçbir imkanın yok. Ellerini mesela al böyle mesela aç sık, sık aç, sık aç. Dayı işini bitirene kadar mesela 100-200 tane yaparsın. Bak ne yaptın? Spor yaptın. Ön kolun çalıştı, parmakların çalıştı. Yani abi boş durma. O sıkılacağın zamanlarda mutlaka kendine bir şey bulabilirsin. Tamam. Bu bir. İki. Abi can sıkılma genelde hedefsiz olmanla alakalı. Yani senin bir hedefin yok. Bir hedefin olayın yok yani. Nereden rüzgar eserse oraya gidiyorsun. O an bir şey oluyor. Tamam çok iyisin. Ama o kesiliyor. Öf diyorsun, ne yapacağım? Abi hedefin olsun. Diyelim ki senin hedefin var. Dedin ki ben film direktörü olacağım. Kısa film yönetmeni yapımcısı olacağım. Bak bir hedefim var diyelim. Abi sen kendi bunu ada. <coughs> Boş kaldığın her an kısa filmleri izle. Filmler izle. Notlar al. Bu filmleri nasıl yapmışlar? İnternette tillah gibi eğitim videoları var. Bunları izle. Kurslara yazıl. Ondan sonra diyelim ki duruyorsun. Diyelim ki otobüstesin. 20 dakika yol var. 30 dakika yol var. Yapacak bir şey yok. O telefonu eline alıp da sosyal medyaya takılma abi. Etrafına bak. Ben şimdi yönetmen olsam de burada sahneyi nasıl alırdım de. Şurada bir adam var. Bunun tipi ilginç de. Ben bir film çekiyor olsam bunun diyor hangi rolde oynatırdım de. Bak yani bir hedefin varsa olan her olay o hedef için kullanabilirsin. Mesela benim hedefim ne? Öğrenmek, öğretmek. Hedefim ne? Algı yönetimi alanında Türkiye'de insanlara seslenebilmek. Yani ne kadar çok seslenebilirsem o kadar iyi. Ne yapıyorum? Hep düşünüyorum. Ne yapsam, ne etsem. Bana diyorlar ki hocam sen bu kadar işi nasıl yapıyorsun? İşte sürekli paylaşım. Mesela Instagram'a sürekli bir şey koyuyorsun. Bu arada hala Instagram'da beni takip etmeyenler varsa abi edin. Orada da güzel şeyler paylaşıyoruz. Beni bulmak kolay. Yaz ismimi Aydın Serdar Kuru İzmir çıkar abi. Şimdi ne yapıyorum? Bir şey paylaşayım diyorum. Bir şey koyuyorum diyorum. Aklıma bir şey geliyor, hemen onu not alıyorum mesela. Bunu diyorum paylaşırım mesela diyorum 2 saat sonra. Aklım hep işimde. Aklıma bir şey geliyor, YouTube'a bunu korun diyorum. Yani eğitim mesela vereceğim. Acaba eğitim planlıyorum. Ne eğitimler verebilirim? Sıkılacak zaman bulamıyorum. Yani benim derdim sıkılacak zaman değil. Zaman yok abi. Ama bu hedefli olmamdan kaynaklanıyor. Bazen salıyorum mesela. Her şeyi kapatıyorum. Bir duruyorum. Bazı dönemler oluyor. O zaman da mesela abi yapacak bir şey bulamıyorum. O zaman sıkılmaya başlıyorum işte. Yani dostum iki, kendine hedef koy. Sıkılmanın sebebi hedefin yok abi. Nereden rüzgar esse oraya gidiyorsun. 3. Gene sıkılmanın sebeplerinden bir tanesi. Nasıl önleyebilirsin?
Dostum, şu zihnini kaliteli işlerle doldur ve güçlendir. Çünkü genelde eğer çok çabuk sıkılıyorsan direncin az demektir. Yani demin söyledim ya, zeki insanlar çabuk sıkılır diye. Ama şu da var. Zihnin dirençsiz olduğu için de sıkılı olabilirsin. Sabır şeyin düşük, sabrın düşük yani. Bununla eğitebilirsin kendini. Örneğin kendini zorla. Diyelim mesela otur 10 dakika, 15 dakika şu duvardaki bir şeye bak. Böyle bak, bakmaya kendini alıştır. Havaalanındasın diyelim. Bir yerdesin, oturmak zorundasın. Bir şey yapma ya. Bir hemen telefonu çıkarma. Hemen böyle bir şey yapma. Bir dur bakalım, bir sakin ol. Ya biraz sabretmeyi de öğren. Şimdi zihnini sen ne kadar zorlarsan, zorlu işler peşinde koşarsan sabır olayın artar. Sevmediğin işler, senin hoşuna gitmeyen işler aslında seni eğitir. İşte sıkılıyorsun ya mesela işte angarya işler sana geliyor. Sıkılıyorsun. Mesela ben de bunalıyorum. İş yerinde mesela telefonlar geliyor. Abi hani zeka seviyesi -1000. Ve her telefona aynı şeyi söylemek zorundayım. Ya da bir şey oluyor, sıkılıyorum abi, bunalıyorum. Yani diyorum ki o sıkıldığım zamanlar kaçmayacağım abi, üzerine gideceğim. Çünkü bu beni geliştirecek. Ya bu benim zihnimi kuvvetlendirecek. O an mesela çok rutin bir şeyi 50 kere 100 kere yapmam gerekiyorsa yapıyorum abi. Zevk alarak yapmaya çalışıyorum. Niye? Zihnim gelişiyor. Toparlıyorum. Abi can sıkıntısından kaçamazsın. Ama can sıkıntısının enerjisini doğru kullanabilirsin. Bir, abi sürekli kendine canın sıkıldığın zaman yapacak, kendini geliştirecek işler planla. Spor olur, bir şey dinlemek olur, bir şey okumak olur, bir şey güzel bir konuşma yapmak olur. Yani canın sıkıldığın her an kendimi ben burada nasıl geliştiririm de. Hiçbir şey yapacak imkanın yoksa elini indir kaldır, elini indir kaldır. Bu bile, şunu bile 1000 kere yapsan abi vücut kan dolaşımın iyileşir yani. Yani sonuçta kendini can sıkıldığı zaman o enerjiyi olumlu bir şeye yönlendir. Olumsuz işlerle can sıkıntısını çabuk şekilde giderme yoluna gitme. Yani alkolle, diziyle, filmle, işte efendim yemek yiyerek yapma. Olumlu şekilde bunu yap. İki, hedefin olsun. Eğer senin bir hedefin olursa ve her şeye dünyadaki o hedefinle alakalı bakarsan abi canın zor sıkılır. Ve üç, zihnini kuvvetlendir. Direnç gücünü arttır. Çünkü can sıkıntısının en büyük sebeplerinden bir tanesi direnç gücünün zayıf olması. Sabır gücün zayıf. O yüzden sevmediğin, haz etmediğin işleri yaparak, sevmediğin, haz etmediğin ortamlarda bulunarak, bunun seni geliştirdiğinin farkına vararak kendini güçlendir. Evet kardeşler, evet dostlar, bu videomda bu kadar.
Video altına yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Abone tuşlarına basın lütfen. Sayımız artsın. Bu videoları da paylaşın. İnsanlara bir faydanız olsun abi. Bak canım mı sıkıldı? Benim bir videomu paylaş. Canım mı sıkıldı? Benim bir videomu izle. Hocam izledim. Bir kere daha izle. Son olarak da abi şu kitap satışları biraz düştü. Ya şu kitapları alın benim abi. Bak kitap yazacağım. Yayın evleri diyor ki hocam diyor senin 200 bine yakın takipçin var diyor. Satışlara bak diyor. Senin diyor takipçiler diyor beleşçi diyor. Ya da diyor sen çok kötü kitap yazıyorsun. Biz senin niye kitabını basalım diyorlar. Kafamda güzel planlar var. Biraz satışlar artsın da yayın evlerine ben de göğsümü gere gere diyeyim ki abi 250 bin takipçi var. Bak YouTube'da bu kadar, Facebook'ta bu kadar, Instagram'da bu kadar, orada bu kadar. Bizim bir olayımız var. Bizim şu kitabı bir basın diyebileyim yani. Tamam kardeşler. Güzel bir kitap fikri var. Biraz destek olun abi. Destek atın yani. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İzmir'den sevgilerim ve saygılarımla. Hoşça kalın.